Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Giresun Görele Çavuş'ta bulunan Didi Balık Evi'ndeyiz. Muhteşem bir manzara, muhteşem lezzetlerle beraber yine karşınızdayız. Yanımızda işletme sahibimiz bir kadın girişimci Hülya Aktaş bulunmakta. Hülya Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Öncelikle biraz sizi tanıyalım. Didi Balık Evi kimdir, ne kadardır bu hizmeti veriyoruz? Didi Balık Evi olarak ne kadardır buradayız? Biraz sizleri tanıyalım.
Tabii ki. 96'dan beri bu sektördeyiz. Yalnız bu işletmeyi 3 yıldır işletiyoruz. Ailecek işletiyoruz.
Burada yani Çavuşlu yol istikameti üzerinde zaten hem Trabzon hem Giresun arasında kalan bir yerdeyiz şu an. Yol güzergahı üzerinde görebileceğiniz bir yerde değiliz. Kesinlikle ama kesinlikle arayıp bence konum istemelisiniz buraya gelirken. Çünkü eşsiz bir sahil manzarası bulunmakta. İçeride ahşabın dokunmuş olduğu bütün envanterlerle beraber buraya muhteşem bir hava katmış. Peki burada Didi Balık Evi olarak tabii adı üstünde balık en baştaki lezzetlerimiz ama ekstra olarak lezzetlerimize neler bulunmakta? Şu an kahvaltı masamızdayız. Sonrasında başka hangi lezzetlere, hizmetlere vermekteyiz burada?
Kahvaltımız var. Sabah kahvaltımız, balık çorbamız var, yöresellerimiz var, tatlılarımız var. Kendi yaptığım fırın sütlacım var. Bir aile şirketiyiz.
Ailecek burada zaten gelen misafirlere hizmet veriyoruz. İşte başta Hülya Hanım olmak üzere Mehmet Bey işte çocuklarıyla beraber burada hizmet veriyoruz. O yüzden kadroyu çok sormuyorum çünkü aile işletmesiyiz burada.
Evet, ailecek çocuklarımla ve eşimle buradayım.
Tabii ki Mehmet abi, biz röportajdan önce Mehmet abiyle sohbet etme şansı yakaladık. Mehmet abinin söylediği cümleyle söyleyeceğim. Yoğun olduğu zaman eş dost gelip yardım ediyor diye.
Aynen.
Bu çok doğal ve aynı zamanda bir aile işletmesi, aile hizmeti almış olacaksınız.
Arkadaşlarım bana yardım ediyorlar.
Evet. Peki kaç kişiye kadar burada kapasitemiz bulunmakta yemekli?
70 kişiye kadar hizmet veriyoruz. 70 kişiyi ağırlayabiliyoruz.
Peki rezervasyon randevuyla alakalı ne kadar süre öncesinden bizler arasınlar?
Bir gün önceden kalabalık müşterilerimiz bir gün önceden arayıp gelirlerse daha çok hizmet alıyorlar bizden.
Daha rahat bir hizmet alabilmeniz için en azından bir gün öncesinden. Bence hafta sonlarınızı hiç evlerde, ben farklı şey söyleyeceğim. Evlerde hiç ziyan etmeyin. Hafta sonu böyle bir cumartesi sabahınızı, pazar sabahınızı arayıp böyle rezervasyonunuzu yapıp sahil kenarında birazdan ekranda göreceksiniz zaten. Bu eşsiz masalarda denizin dibinde kahvaltınızı yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Peki son olarak ekran başındaki izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize bu muhteşem lezzetleri tadacaklara son olarak ne söylemek istersiniz?
Temizliğe önem veriyorlarsa, lezzete önem veriyorlarsa Didi Balık Evi'ni tercih etsinler.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Evet efendim, bugün Görele Çavuşlu'da bulunan Didi Balık Evi'ndeydik. Yanımızda işletme sahibimiz Hülya Hanım bulunmaktaydı. Tebessümünden, güler yüzünden, muhteşem lezzetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizler de bir kez olsun buraya gelin, bir çayımız için, kahvemiz için, lezzetlerimizin tadına bakın. Balık çorbamızı özellikle Mehmet abi çok tavsiye etti. Balığa dair her şeyi, kalite ve lezzete erişmek istiyorsanız hepinizi buraya bekliyorum diyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.